Yeni bir alfabe arıyorum konuşabilmek için. Hiç söylenmemiş sözler duymaya ve yeniden cümleler kurmaya ihtiyacım var. Yetmiyor bildiklerim. Ne cenneti merak ediyorum, ne de cehennemi. Çünkü ben annemi gülerken de gördüm, ağlarken de. İnsanlar üçe ayrılır. Görenler, gösterince görenler ve asla görmeyenler. İnsanın hiçbir şey bilmediğini bilmesi için çok şey öğrenmesi gerek. İyileri aptal sandığımız gün yitirdik insanlığımızı.